Muhtarların en güzeli, Edirne'miz, Edirne'nin ilk ve tek muhtarı.
Edirne Merkez Medrese Ali Bey Mahallesi sakini Mukadder Bulum, Edirne'nin tek kadın muhtarı olan Nesrin Günay için şiir yazdı. Muhtar Günay'a bayram hediyesi olarak yazdığı şiiri hediye eden yetmiş altı yaşındaki Bulum, "Muhtarımızı çok seviyoruz, her zaman yanındayız" dedi.
Şiir yazayım arada bir böyle sıkıldıkça, örgü falan pek öremem ben. <laughs> Oturup şiir yazarım aklıma geldikçe. O gün de muhtarı gördüm geliyor böyle yağmurlu bir havada. Ondan sonra bakayım dedim, muhtara da bir şiir yazayım da hediyem olsun, bayram hediyesi. Beğenecek mi dedim. Yazdım şiiri, getirdim. O da çok beğendi. Muhtarımızı seviyoruz biz. Her zaman arkasındayız böyle. Yanındayız. Hiç onu bırakmak istemeyiz böyle.
Şiir karşısında duygulandığını söyleyen Muhtar Nesrin Günay ise ilk günkü hizmet aşkıyla görevimi yapmaya devam ediyorum dedi.
Mahalle sakinlerimden e, Mukadder Bulum teyzem e, sağ olsun bayram hediyesi olarak e, bir kendi e, sözlerini yazıya, e, şiire dökmüş. Şiire dökerek e, bana da hediye etti. Sağ olsun bayram hediyesi olarak. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok duygulandım. Çok sağ olsun. Allah ona uzun ömürler versin. Ee, ben burada e, göreve geldiğimden beri yedi yirmi dört mahalleme hizmet etmeye hazırım ve devam etmeye de çalışıyorum elimden geldiğince. yedi yirmi dört hizmetindeyim. Hizmet etmeye geldim. Muhtarlık ek işim değil, tek işim olacak demiştim. Aynen öyle, tek işim olarak devam ediyor. Mahalle sakinlerimle gurur duyuyorum. Böyle sözler, e, şiirler ve resimler ne olursa bana getiriyorlar. Sağ olsunlar, çok mutlu oluyorum, gururlanıyorum ve daha da e, hizmet aşkıyla e, görevimi yapmaya devam ediyorum. E, bu nedenle e, gelecek olan bayramın e, bütün herkesin, mahalle sakinlerinin ve İslam aleminin bayramını kutluyorum. E, bayrama ulaştıran, e, mübarek Ramazan'ın da bayrama ulaştıran bizleri, e, herkese teşekkür ediyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Muhtarların en güzeli, Edirne'miz, Edirne'nin ilk ve tek kadın muhtar muhtarı Nesrin Günay. Muhtar olmayı nasıl seçtin? Tüm rakiplerini ezip geçtin. Vatandaş seni seçti. O bizim Edirne'mizin tek kadın muhtar muhtarı dedi. Uyan muhtar, sen uyan, rakiplerin üzülür tekrar seçildiğin zaman. Muhtar bunları aştı, vatandaşla kucaklaştı. Vatandaş onu sevdi, o bizim kadın muhtarımız dedi.
Sen muhtarların yıldızı, Türk'ün öz ve öz kızı. Dağıttın kara bulutları, getirdin bize yazı. Muhtar geçti oturdu muhtarlık koltuğuna. Muhtar icraata daldı, Edirne'ye nam saldı.
Mukadder ablama çok teşekkür ediyorum. Ee, çok duygulandım ve muhtarlığımın en güzel yerine asacağım bu şiiri. Çok sağ olsun. Sağlıklı uzun ömürler diliyorum.